Artık son bir haftadayız. LGS'ye sadece 7 gün kaldı ve bu 7 gün doğru kullanıldığında fark yaratır. Ama yanlış adımlarla geçerse aylarca çalışmanın hakkını veremezsin. Bu videoda sana son haftalarda yapılan en kritik 5 hatayı, bunlardan nasıl kaçınacağını anlatacağım. Hazırsan başlayalım. İlk hata şu: Hocam ben hala yeni konu çalışıyorum. Bu cümleyi duymak gerçekten beni çok üzüyor. Çünkü bu saatten sonra yeni konu öğrenmek seni ileriye değil geri götürür. Zihnin zaten yorgun. Yeni bir şeye eklemeye çalıştıkça sadece daha çok karıştırırsın. Peki ne yapacaksın? Zaten çalıştığın ve unuttuğun konulara döneceksin. Yanlış yaptığın sorulara tekrar tekrar bakacaksın. Analiz yapacaksın. Unutma, bu hafta öğrenme haftası değil, pekiştirme haftası. İkinci hata, günde 2-3 deneme çözmeden rahat edemiyorum hocam diyenler. Bu bir başarı değil. Bak, günde 3 deneme demek 3 kez sınava girip çıkmak gibi. Bu kadar yük seni mental olarak çökertir. Ne yapmalısın? Her gün bir deneme çöz ama denemeyi analiz etmeden geçme. Nerede hata yaptın? Süre mi yetmedi? Hangi konu seni zorluyor? İşte bu analiz seni yukarı taşıyacak olan şey. Üçüncü hata, sosyal medya tuzağı. Bir video izleyeyim diyorsun, bir bakmışsın 2 saat geçmiş. Sınava bir hafta kala bu çok büyük bir kayıp. TikTok'ta, Instagram'da başkalarının başarı videolarını izlemek sana iyi gelmeyebilir. Bir başkasının neti seni strese sokuyorsa o içerikten uzak dur. Bu hafta sosyal medya molada bakılacak bir şey sadece. Mola süren 15-20 dakika. Saatlerce gezme. Enerjini sınava sakla. Dördüncü hata, arkadaşlarım şu kadar net yapıyor, şu kadar puan alıyor, ben çok gerideyim diyenler. Bak, sınav bir yarış değil. Bu kendinle bir mücadele aslında. Kendini başkalarıyla kıyasladığında sadece motivasyonun düşer. Senin gelişim hızın onunkiyle aynı olmayabilir. Bugün dünkü halinden bir tık daha iyiysen bu senin kazancın. Kendi eksiklerine odaklan ve kendine güven. Ve geldik sonuncuya. Hocam gece deneme çözüyorum, gündüz uykum geliyor, gece kafam daha açık, daha iyi oluyor. Unutma, sınav sabah 9.30'da. Zihnin hala gece çalışıyorsa sınav günü birden sabah çalışmasını bekleyemezsin. Şimdiden biyolojik saatinizi düzenlemelisiniz. Sabah 9'da denemeye başlayacak şekilde hazır olman lazım. Daha erken kalk, hazırlan, kahvaltını yap, otur ve sınavını çöz. Zihnin alışsın, vücudun alışsın, gözlerin alışsın. Bunu yaparsan sınav günü bedenin zaten hazır olacak. Unutma, bu son hafta tüm sürecin özeti. Ne kadar doğru hareket edersen o kadar sağlam bitirirsin. Bu hatalardan kaçındığında sadece sınavda değil, psikolojik olarak da avantajlı olursun.
Sınavla alakalı, son günlerle alakalı soruların varsa yorumlara yazmayı unutma.